Seyhan benim gerçekten çok sevdiğim candır benim için. Her şeyi benimle yaşadı orada. Her şeyi gördü ve bilir. Şimdi burada anlatılan diyeceksiniz ama ben ne anlatacağım? Yok böyle bir şey.
Yok böyle bir şey ki anlatsın adam.
Çünkü hasta bu kadın. Hasta. Yani raporları var ya bunun. Oğlum böyle bir kadınla evlenmiş. Ben yani bunu isteyerek, bakın ailede o kadını kimse istemedi. Ve açık
2012 yılında bu evlilik gerçekleşirken hanımefendinin, yani hala gelinim olarak hitap ediyorsunuz kendisine. Bu da çok saygın bir duruş, saygıdeğer bir duruş.
Ne diyecek yani? Tabii ki. Ona o yakışır.
O dönem hanımefendiyle alakalı kulağınıza gelen sıkıntılı kelamlar vesaire, oğlunuzla, rahmetliyle bu konuyu konuşmuş muydunuz? Yoksa bu evliliğe izin vermenizin arkasında evladınızın son isteğini gerçekleştirmek mi vardı?
yok yok. Şimdi şöyle, benim oğlum daha önce başka biriyle evli. Oğlum benim Hollanda'da yaşıyor.
Hı
Hollanda'da bir iş tutturmuştu. Dönüş yaptı. Orada eşinden ayrıldı. İlk eşinden ayrıldı. Sebebi de bu Türkiye'ye dönmek istedi. O da beraber gelmemiş. Zaten biraz geçinemiyorlardı. Neticede iki tane evladı var Hollanda'da.
hı.
Geldi bu kadınla evlenmek istedi. Biz önce karşı çıktık. Fakat ailede bir tek ben gittim eşimle, yani ikinci eşimle. İzmir'e gittim. Düğününde eğlendim, şarkı söyledim. Onunla beraber şarkı söyledim falan, neyse. Bütün aile istemedi. Çünkü kadının benim küçük oğlum var, ortancı oğlum Seyhan bilir, Serhan. Baba dedi, ben bunu tanıyorum. Abim bunu internetten buldu. Önemli değil. Nereden bulduğu da önemli değil. Fakat baba dedi, bu kadının başka hayatı var dedi.
Savaş abi.
Abime bunu anlatamıyorum.
Savaş abi.
Ve kadın normal değil.
Dişini toparlarsın.
Kadın hasta, raporlu. Yani her dün zaten televizyonda
Başka bir hayatı vardan kastımız ne Gökhan Üstad?
Yani biraz muhafazakar bir ailesi vardır Gökhan Güney'in. Yani onlardan uzak olabilir amacıyla söylenmiş bir şey. Kötü amaçla söylemiyor yani. Evet.
ya şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Ben oğlum vefat ettikten sonra bana bir telefon geldi ve bir sürü resimler geldi. Bu kimden geldi? O mahkemeyi o iş adamı kazandı.
Şey yap. Spor yap. Bir de tüp mide falan ol.
Kadın oğlumdan sonra belki daha önce de
Yıl evli kalmış.
Yaşlanıyoruz.
yapıyormuş, bilmiyorum.
Doğru.
Sizi çağırıyor, şahsı çağırıyor.
Çok eski tanırım ben bayağı.
Bir şekilde irtibat kuruyor.
15 sene oldu mu?
Sonra kameralar kuruyor.
Estağfurullah.
Kameraların şeyinde neyse odadan çektikten sonra şantaj yapmaya kalkıyor.
Ben geriye sayım yapıyorum ama.
Oo.
Orada var zaten şeyde.
Biraz önce anlattığım hikaye.
Nedir o?
Tabii tabii.
Mahkeme kararında var.
Evet.
Adama diyor ki 100 bin dolar verirsen bunları ben sana veririm veya silerim.
Ciddi suç.
Ya vermezsen eşine basına sızdırırım.
Bu mahkeme kararı vefat gerçekleştikten sonra mı elinize geçti?
Onunla ilgili. Onunla
Yoksa oğlunuz evlenmeden önce elinize geçmiş miydi?
hayır. Hayır, oğlum öldükten sonra.
Ha.
Adam beni aradı. Dedi ki Gökhan Bey sizin gelininmiş bu bayan sizin gelinmiş dedi. İşte neyse bu kadın beni perişan etti. Yuvamı dağıttı. Bir sürü şey saydı. En son dedim ki kardeşim beni hiç ilgilendirmiyor. Ben oğlumu kaybettim. Bu kadının ne yaptığı da beni ilgilendirmiyor. Ama dedi ne bileyim ben dedi sağda solda ben Gökhan Güney'in geliniyim diyor. Neyse ben telefon açtım ona, dedim ki bak sağda solda konuşuyorlar kötü şeyler yapıyorsun diye. Yani hatta ve hatta elimde bir sürü doküman var. Yapma dedim. İyi bir şey değil. En azından bırak onu başkasıyla olsam bile Selim'in hatırı için yapma. Beni dinlemedi. Sonra bir şey daha söyleyeceğim. O iş adamı ortaya çıkmak istemiyor. Bana neyi söylediler biliyor musunuz? Bir de çok, çok ünlü bir jokey aynı olayı ona yapmış.
Neyi?
İsmini de biliyorum ama söylemeyeceğim. Aynı olayı ona yapmış. Resimler bilmem işte görüntü, kamera görüntüleri falan.
Yani hayatına sokuyor. İddia bu şekilde.
Evet.
Hayatına sokuyor.
Hep onu
Dört duvar arasında özel anlar ama bunlar kameralar tarafından kayıt ediliyor ve sonra hanımefendi tarafından şantaj unsuru olarak bu iş adamına ve ismini vermek istemediğiniz yine jokeyden para mı alıyor? Doğru mu anlıyorum?
tabii olamaz ki vermediler. Jokey de ne demiş biliyor musun?
Jokey de vermedi. Ben konuyu biliyorum.
İş adamından 100 bin dolar alamadı mı?
Girmek istemedim. Alamadım.
Hayır ama başka şeyler yedi. O yemişti adamlar. Bir sürü şeyler yedi de eşinden ayırdı onu.
Ha.
Hatta bu konuyla ilgili Gökhan Güney bu haberi ilk ben sana söylemiştim.
Jokey
Hı hı.
Bak böyle böyle diye bana bir ihbar gel demiştim. Sen hatta yoktur öyle bir yanlışlık olur falan demiştin bana.
Seyhan bu Marmaris'te bir otelde bu jokey'e böyle şey kurulmuş.
İlk ben söyledim.
Komplo kurulmuş. Olay jokey de Urfalı bir çocuk. Demiş ki bak ben Urfalıyım. Bizde 3 tane kadın alırlar. Sen bana kalkıp da eşime bunu versen ne olacak? Vermezsen ne olacak? Sen de 3. 4. kadın olursun demiş. Böyle bir espri yapmış. Yani kadın işi benim oğlumu da öyle. Benim oğlumu yoldu, perişan etti. Ya oğlum kanser oldu ya. Bunun yüzünden.
Ay ya. Çok acı ya.
Kadın normal değil.
Abi gelişti. Hadise güzel gelişti.
Baktığınız zaman acırsınız. Deriz ki bak be.
Abi kadın hasta ya, tedavi izliyoruz.
Oğlunuzun, rahmetli oğlunuzun flört dönemi ne kadar sürdü? 2012'de evlendiler ama
Hemen hemen 3-4 ay.
Abi bir sene, bir buçuk, yani bir iki sene sürdü herhalde.
1-2 sene.
Yok yok, 3-4 ay içerisinde hemen evlilik kararı aldılar onu.
Ya Seyhan bilir benim ne evler 6 tane 7 tane yok önce 20 tane dedi biliyor musunuz? Yani ya yok böyle bir şey, ev yok ya. Ve dün dediler ki bakın dediler. Ece Hanım siz konuşuyorsunuz evler şunlar bunlar. Bize belge getir dediler. Getiremedim dedi ama bakarım dedi, getiririm. Böyle bir şey var mı ya? Ya sonra bu şeye kızıyorum ben. Televizyona kızıyorum. Bu kadının elinde bir tane belge yok. Yazıklar olsun ya, siz ben yıllarımı vermişim ben ya, 42 yıldır ben bu işi yapıyorum. Siz beni yerden yere ya bir çukura atmaya çalışıyorsunuz. Olur mu öyle şey ya? Ben eğer Gökhan Güney'sem ve benim çevrem Seyhan bilir. Çok geniş bir çevrem var benim. Ben bunları da televizyonu da o yapımcıyı da savcılığa verdim zaten, veriyorum. Kesinlikle ben bunları mahkeme edeceğim. Bak kesinlikle. Çünkü elinde belge olmadan günlerce, bakın bugün de çıkabilir biraz sonra. Bu konuşulanın hiçbir, inanın konuşulan şeylerin hiçbiri doğru değil.